Taşıyamıyordu. Kapak fotoğrafı çekineceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özüm ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayatım boyunca yaptığım en dev alışverişi göstereceğim. Bütün paramı nasıl sonsuzluğa buluşturdum videosu bu arkadaşlar. Kesinlikle bir kitap alışverişi videosu değil bu. Büyük ihtimalle BKM kitabın Mart indirimi hepimizin işine yaradı arkadaşlar. Deli dehşet bir indirim vardı ve 300 lira verdim ve 14 kitap aldım. Yani bu devirde bunu yapmak, bunu başarmak çok önemli bir şey ve çok güzel ciltli kitaplar aldım. O zaman hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar ben konuşarak açıyorum. Asla hızlandırılmış çekim koymayacağım. Şimdi bu kitaplarda büyük ihtimal şu an hızlandırılmış izliyorsunuz ama evet. Toplam 14 ya da 13 adet kitap var. Kargoyu açtım ve demin video çektim ama kamera düştüğü için gösteremedim. Neyse. Şu şekildeydi içinde. Böyle geldi. Kitaplarda çok büyük hasarlar umarım yoktur. Çok korkuyorum. Şimdi beraber açmaya devam edeceğiz ama yani bunlar çok önemli şeyler değil. Çok korkuyorum kitaplara bir şey olduğundan. Cidden şu an BKM'ye aşırı kızgınım. Neyse, çok inşallah sadece broşürler ezilmiştir. Neyse tamam, sakin olacağım birazcık. İlk önce şöyle ayraçlar var. Ezilmiş bir ayraçla başlayalım. Çok kötü bir paketleme, bu ne? Neyse, sakin olacağım arkadaşlar. Broşürlerimiz var. İşte böyle YKS hazırlık şeyi. Kötü bir motivasyon vermeyeceğim size çünkü çok güzel kitaplar aldım. Bu şekilde YKS'ye hazırlık kampı ile ilgili 2 3 broşürümüz var. Çok güzel broşürler. Eğer böyle hazırlık falan yapıyorsanız YKS'ye o yüzden bakabilirsiniz. İndirimdeymiş çünkü. Bu arada Mart indirimi bitti ama Nisan indirimi var. İşbirliği değil bu arada. Yine şöyle broşürlerden çıkıyor BKM kitabının indirim broşürlerinden. Bir tane. Oha, döktürmüşler bunlar. Keşke bu kadar ayraç gönderseler. Neyse. Ve bir ton da ayraç. Artık BKM'nin bu ayraç konusuna ve broşür konusuna çok iyi. Şu şekilde gösterelim. Bu bir ressamdı herhalde. Şimdi göreceksiniz, bekleyin. Böyle. Gerçek bir sanatçı ilham aldığı Salvador Dali. Şöyle Salvador Dali'nin böyle şeyleri var. İlham alınan ressam diye. Burada da işte bu ay ne kadar okuduğunuz şeyleri var. Bu da ezilmiş bir ayraç.
Gösteriyorum. Ve umarım bu sondur. Bir tane daha BKM kitabın. Şimdi daha rahat devam edebilmek için kargomu yere koydum. İlk gözüme çarpan ve çok güzel kapağı tasarımı olduğunu söyleyebileceğim bir kitabım olan Yeşil'in Kızı Anne 2. Ben ilk kitabını bayağı beğenerek okumuştum ve dizisini de çok sevmiştim. Allah'ım, ben kitap düşürmeden video çekemem, tamam mı? Neyse, biraz sakinleşelim. Böyle çok güzel buz mavisi kapaklı bir kitap geldi. Çok güzel. Ve aynı şekilde içi de buz mavisi gibi. Şurada minik bir hasar var. Çok önemli değil. Çünkü zaten cildiyle kullanacağım için kitaplıkta. O yüzden güzel bir kitap. İç tasarımı çok güzel yalnız cidden. Böyle bir tane ayraç çıkıyor. İlk kitabın aynı ayracı. Farklı bir gördüğünüz gibi söz var. Bu kitabı okumayı çok sabırsızlanıyorum. Çok güzel zaten. Her sabah taze bir başlangıç, her sabah yepyeni bir dünyadır yazıyor arkasına alıntı. Ve şu şekilde bu sefer en yok. Böyle düz bir ev var. Enlerin evi. Şu an ismini hatırlamıyorum çünkü kitabı okuyalı bayağı çok oldu. O yüzden bundaki seriyi unutmadan ya da diziyi de baştan izlemeye karar vereceğim. Kitapları okuyarak diziyi izlemeye tekrar devam etmek istiyorum. Dizisi çok güzel. Netflix'te mevcut şu an. Zaten burada Netflix orijinal dizisi çıkmış yazıyordu. Hayır, diğer kitapta Netflix orijinal dizisi. Bu şekilde görüyorsunuz. Arkadan siz görünüyorsunuz. El sallayın. <laughs> Neyse. Bu kitap çok güzeldi. Demek ki bu kitaptan başladık. Diğer bu birazdan okuyacağım, birazdan göstereceğim kitap da onunla ilgili. Kapağı bence güzel değil ama iç cildi mükemmel. Şunu bir bırakalım. Aa! Bu arada arkadaşlar sizden sonra yine kitabı kargonun içinde biraz dolaştım. Yine bir tane kitap ayrıcı çıktı. Mükemmel. Daha sonra Yeşil'in Kızı Anne 3 ve içi çok güzel. İç cildi çok güzel. Ama onun da içi var. Görüyor musunuz? Kitap hakkında bu arada hiçbir bilgim yok. Çünkü seri kitabı zaten. Ben de okumayacağım şu an arkasında şeyinde. Çok çok güzel. Cidden Eposus Yayınları her bastığı kitabı çok güzel yapıyor. Burada bir alıntı var. Eğer ikinci kitabı okuduysanız okuyun. Ben okumayacağım zaten. İkinci kitapta da bir hata yaptığımı farkındayım. Spoiler yememek için bir şey yapmayacağım. Ve burada da büyümüş bir en var. İkinci kitap kadar cildi de olsun, şey de olsun güzel olmasa da bence bu kitapta çok güzel. Özellikle şu tarafına çok devam ediyoruz. İki tane çizgi romanım var. Bildiğiniz kadarıyla Epsilon Yayın Evi DC'lerin çizgi romanlarını çıkartmaya başladı. Ve ben bu çizgi romanları aldım. Yani gerçekten DC'nin çizgi romanının çıkmasını çok bekliyordum. Çizimlerini biraz göstereceğim ki çok güzel çizimler var. Ben çizgi roman okumayı çok seviyorum ama çok fazla okumuyorum bu aralar.
İlk olarak Ay Işığı Altında. Ay Işığı Altında Catwoman zaten gördüğünüz gibi çizgi romanı. İçinden birkaç tane spoiler olmayacak şekilde göstermeye çalışacağım çizimleri. Şunun gibi. Bu arada mavi renk. İkisinde Teen Titans'ların çizimleri de bence mavidir. Cidden çizimleri çok güzel. Çizer Isaac Goodhart'mış. Isaac pardon. Goodhart'mış, gerçekten çok güzel. Zaten birazdan bu kitaba başlarım diye düşünüyorum. Ve daha sonra Teen Titans'ın Raven'ı. Bu kitap hakkında bir şey bilmiyorum. Ama bu da Catwoman'la ilgili olduğunu biliyordum. Ve bunun çizimleri daha güzel geldi. Sanırım ilk bunu okuyacağım. Bu şekilde çizimleri var. Gerçekten Teen Titans'ın ben çok seviyorum. Bu işte kadın karakterlerin güçlü yönlerini gösterilen şeyleri ve Teen Titans da böyleydi. Çok güzel çizgi romanlar aldım. Cidden okunca zaten hem Bookstagram'da, bu arada Bookstagram'ın açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hem de burada Teen Titans'ın yeni romanları çıktıkça zaten sizlere göstereceğim. Büyük ihtimalle bütün seriyi tamamlayınca sizlere detaylı bir yorumunu girerim diye düşünüyorum. Göstereceğim. Burada çok fazla görüyorum. O yüzden yani siz de görüyorsunuz. Artık spoiler'a girmiyor bu. Çünkü gördünüz, spoiler oldu. Bitti video spoiler'ı bu. Çok güzel Melio'nun Warcross ve Wildcard ikilisi. Ben Melio'nun Efsane Deha Şampiyon üçlüsünü okumuştum. Aslında sadece bir tane kitap kaldı. O da seri bitmesin diye okumuyorum. Ama sanırım o kitabı okuyacağım çünkü yine bir Melio'nun kaleminden çıkmış bir seri aldım. O da Warcross ve Wildcard serisi. Gerçekten böyle kutulu set almayı çok uzun zamandır sepetime ekleyip geri aldığım kitaplardandı kendileri. Ama artık ellerimde kavuştular. Bu arada iç ciltlerini aşırı merak ediyorum. Çok güzel gözüküyorlar. Böyle rengarenk şeyler var. Bu bir sanal gerçeklik oyunu diyebiliyorum. Ve böyle bir kapağı var. Yani kutusu böyle. Yabancı yayınlarından çıkmış. Bu aralar çok fazla yabancı ve Ephesus okumaya başladım. O yüzden bol bol yabancı ve Ephesus bu şeyinde göreceksiniz. İlk olarak Melio'nun Warcross kitabı var. İlk kitap bu. Benim çok sevdiğim bir yakınım çok fazla beğeniyordu ve iç cildi çok güzel. Gerçekten. Dokusu çok güzel. Gerçekten şu an dokunduramıyorum ama bu arada buna da bir hasar yok. Çok şükür BKM. İçinde de böyle rengarenk şeyler var. Diğer tarafı da aynı sanırım. Aynı zaten. İç yazılarını da görmek isterseniz, puntolarını da görmek isterseniz bu şekilde. Çok fazla bence küçük değil ama ortalama bir küçüklüğü var kesinlikle. Ve ikinci kitabı Wild Card. Bu da çok güzel. İç cildi bunun da çok güzel. Dokusu da mükemmel. Şöyle göstereyim. Yine bunun içinde de renk renk şeyler mevcut bulunmakta. Daha sonra kapağına aşık olduğum Cadı Avcısı var. Cidden çok güzel. Bakın şöyle göstereyim. Bu ne? Mükemmel bir şey bu. Çok güzel. Geçelim.
Ay, çok güzel cidden. İçinde de böyle elementler falan var. Bayağı beğendim. Harry Potter sevenlerin seveceğini düşündürülen bir kitapmış. Herkes öyle diyor. Burada yine bir tane ayraç görüyorum. BKM asla üşenmemiş, tamam mı? Ayraçları birazdan yine göstereceğim size. Çok güzel bir kitap. Harry Potter'ı sevdiğim için bu kitabı da seveceğim hakkında düşünüyorum. İlk olarak uçabileceğini hayal eden tavuk çıkıyor. Bu şekilde çok tatlı bir kapağı var. Kaç sayfa, zaten ince bir şey olduğunu biliyorum. 89 sayfa, 90 sayfa gibi bir şey. Gerçekten çok güzel. Bir tavuğun ağzından okuyormuşuz. O yüzden gençliğim başında çok sevdiğim için bu kitaba da bir şans vermek istedim. Zaten okuyan herkes çok beğeniyor. Ben de çok beğeneceğimden eminim. Demin de zaten elimde gördüğünüz dostlar ama burada sizlere şöyle göstereyim. Cesur Yeni Dünya. Bunu 2 liraya aldım. Evet arkadaşlar, bu kitabı 2 liraya aldım. 200 TL ve üstü bu 200, bu 2 liraya düşüyordu ve gerçekten bilim kurgu klasiklerini çok fazla okumak istiyordum. İthaki yayınlarından çıkmış. Benim İthaki'leri biriktiriyorum. Bir bilim kurgu klasiği maratonu yapmak istiyorum yazın. O yüzden bu kitabı da yazın için saklayacağım. 300 sayfaya yakın bir sayfa sayısı var. Gerçekten çok beğendiğimi düşünüyorum. Çünkü dizisi çıkıyormuş. Cesur Yeni Dünya'da çok fazla istediğim, okumak istediğim bilim kurgu klasiklerindendi ve sonunda ellerimde kavuştum ona. Çok mutluyum. Son 3 adet yabancı yayınları kitabım kaldı. O zaman zaten ilkini gördüğünüz için onunla gösteriyorum. Geekerella diye mi okunuyor yoksa? Arkadaşlar ilk önce özür dilerim. Edit programım yüzünden ses kayması olmuş. Burada Geekerella kitabına bakıyoruz. Geekerella'nın şu an gördüğüm kadarıyla görüyor musunuz? Farkında mısınız? BKM kitap direkt yazarın yüz kısmını gördüğünüz gibi cildine direkt yani yarısı bükülmüş. Bu kesinlikle kargo sisteminden değil, paketlemeden kaynaklanıyor. O yüzden dediğim gibi en büyük hasarlar bu alışverişimde geldi. Ama Geekerella'yı özellikle Bookstagram arkadaşlarımın çoğu okumuş ve önermişti. Ben de bu yüzden aldım. Zaten çok güzel Cinderella'nın günümüze uyarlanmış versiyonu olduğu için eğlenerek okuyabileceğim bir kitap olduğunu düşündüm. Ve bence de öyle olacak. Çok güzel. İç cildi böyle morumsu, mavimsi güzel bir tonu var. Ben çok merak ediyorum gerçekten kitabı. Çünkü okuyan dediğim gibi herkes, herkes beğeniyor. Yani yalan yok. Ashley Poston bu arada yazarı. Özellikle kitabın kapağı aşırı dikkatimi çekti. Daha sonra İsyan'a geçiyoruz arkadaşlar. İsyan Cindy Po'nun, evet yanlış okumuyorsam Cindy Po'nun bir kitabı. Yabancı yayınlardan çıkmış. Zaten alışverişimde bir sürü yabancı yayınları yaptım. Burada Mary Lou'nun ne kadar sevdiğimi zaten daha önce söylemiştim. Ve Mary Lou'nun en sevdiği distopya kitaplarından biriymiş İsyan. O yüzden ben de İsyan'ı almak istedim. İç cildi gerçekten böyle lacivertimsi elementlerle güzel bir tonu var. Ben bayağı sevdim. Zaten iç cildinde gösteriyorum şu an sizlere içindeki kapağındaki kağıt şekline. Kitap dediğim gibi distopya bir kitap. Yani işte kurtuluş falan filan. Ve ben böyle tarz şeyleri çok seviyorum. Efsane Deha, Şampiyon, Liste, Son Kelime, işte böyle kitapları gerçekten bayılıyorum ve İsyan'ın da ona benzediğini söylediler. Dediğim gibi çok güzel bir kapak tasarımı ve çok güzel bir aurası mı diyeyim? Aynen aurası var. Ve ben gerçekten çok beğeneceğimi umuyorum. Zaten seveceğim kitapları eklemeye sepetime daha fazla istedim arkadaşlar. İçinde zaten neye benzediğini göstererek Merlo'nun Warcross'unu göstermişler. Ben Warcross'u okumadan önce İsyan'ı okuyacağım ki İsyan'ı seversem Warcross'a geçeceğim çünkü o bir seri. Daha sonra elimde gördüğünüz kitap Öte Diyar kitabı. Evet arkadaşlar, bu bir Alice Harikalar Diyarı'nın çevirisi. Yani nasıl diyeyim, günümüze uyarlandırmış hali. Nasıl arkadaşlar Geekerella Cinderella'nın günümüze uyarlanmış hali olduğunu gibi burada da Alice Harikalar Diyarı'nda günümüzün uygulanmış hali ve iç kapağını gösteriyorum. Cidden böyle altın sarısı bir Alice var. Ve mor renk çok güzel. Cidden aşırı beğendim. Şömizi falan filan çok mükemmel. Öte Diyarı da zaten görüyorsunuz. Kapak iç kapağını çok kapağını gerçekten çok çok beğendim. Ve bayağı güzel bir kitap. Mor tonlarında daha fazla şey yapılmış ve kitabın yorumu zaten yabancı yayınlarından çıktı bu arada. Zaten yabancı yayınların özel bir video çekmek istiyorum. Daha fazla yabancı yayını kitabı edindiğimde. O yüzden. Arkadaşlar minik bir sorundan dolayı oradaki orijinal sesi duyamadınız. Ses kaydıyla yapmak zorunda kaldım ama yine de benim için çok güzel bir video oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp, videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle bir sürü kitap aldım. Böyle 12 kitaplık wow bir alışveriş oldu cidden. Ben aldığım kitapları çok beğendim. Instagram'dan takip ederseniz yorumları daha kısa sürede bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.